Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 144. bölümünde MY Geometri 1 kitabından bir üçgende açıortay sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC bir dik üçgen, CA diktir AB, I iç çember merkezi, CI diktir ID, AB eşittir 18 birim, BC eşittir 30 birim, CD eşittir X birim olduğuna göre X kaçtır diye sormuş. Şimdi burada ABC dik üçgenin kenarlarına bakarsanız AB uzunluğu 18, BC de 30 olduğuna göre bu 3, 4, 5 üçgenin katı olduğunu fark ediyorsunuz. Yani 18 3'ün 6 katı 18, 5'in 6 katı 30 olduğuna göre AC uzunluğu 4'ün 6 katı toplamda 24 olması gerekiyor. Yani buradaki AC uzunluğunun tamamı 24 olmuş oluyor. Daha sonra I iç teğet çemberi merkezi. İç teğet çemberinin merkezi de açıortayların kesim noktasıdır. O yüzden burada IC uzunluğu gördüğünüz gibi burası açıortay olmak zorunda. Aynı şekilde B ile I'yi birleştirirseniz bu da açıortay olmuş olur. Onu da şekilde gösterelim. Burası da açıortay. Yine benzer şekilde buradan gelen doğru da yani AI da açıortay olmuş oluyor. Burası da 90 olduğu için gördüğünüz gibi şu parçalar 45 45 diye burayı ayırmış oluyor. Daha sonra iç teğet çemberinin merkezinden ben kollara dik indirirsem açıortayın kollarına inilen dikler birbirine eşit olacağına göre bu bilgiyi ben burada kullanabilirim. Yani iç teğet çemberinin merkezinden buradan kenarlara dikler indiriyorum. Buradan dik indirdim aynı şekilde. Buradan da dik indirdim. Bu üç dikme de zaten birbirine eşit olmuş oluyor. Aynı zamanda bu iç teğet çemberinin yarıçapı olmuş olur. Yani buraya böyle bir tane iç teğet çemberi çizersek şu şekilde bu iç teğet çemberinin yarıçapı da gördüğünüz gibi bu dikmeler olmuş oluyor. Şimdi bu dikmeler de zaten birbirine eşit. Onları da R ile gösterebiliriz. İç teğet çemberinin yarıçapı olmuş oldu bunlar. Buralarda R oluyor. Şimdi buradaki şekle bakarsanız bir kare oluştu. Çünkü bakın burası 45 derece ve açıortay. Aynı zamanda burada kenarlarda 90-90 olduğuna göre buraya da zaten 90 kalıyor. Kenarlar da eşit olacağına göre dediğimiz gibi bu şekil bir kare olmuş olur. O yüzden burası da R olmuş oluyor. Yine benzer şekilde şu kısımda R olmuş olur. Daha sonra biz burada artık değerler yazarsak bakın buranın tamamı AB uzunluğu 18 ise şu geriye kalan parçaya 18 eksi R kalıyor. Burada açıortayın kollarının enlendikleri eşit olduğu gibi şu parçayla şu parça da yani kollar da birbirine eşit olur. Dolayısıyla buraya gördüğünüz gibi 18 eksi R kalmış oluyor. Yine benzer mantıkla devam edersek buranın AC uzunluğu toplamda 24'tü. Şu uzunluğa da gördüğünüz gibi 24 eksi R kalıyor. Aynı şekilde buradaki açıortaya göre de kollar eşit olacağına göre burası 24 eksi R ise gördüğünüz gibi burası da 24 eksi R olmuş oluyor. Bundan sonra zaten buranın tamamı yani BC uzunluğunun tamamı 30 eşit olduğuna göre ben buradan R'yi hesaplayabilirim. Tüm ifadeyi toplarsanız 18'e 24 topladığınızda 42 oldu. Eksi R ile eksi R'yi topladım. Eksi 2R eşittir 30 olmuş oldu. Buradan 2R'yi çekerseniz 2R eşittir 12'den R eşittir 6 gelmiş oluyor. Yani bu dik üçgende iç teğet çemberinin yarıçapı R uzunluğu 6 gelmiş oldu. Şimdi şurayı tekrar silip baştan orayı yerine yazarsam İşlemler karışmaması için R'yi bulduk. R'yi bulduktan sonraki kısımları tek tek yazalım buraya. Şimdi ne yapıyorum? Bu işteğit çemberini ben buradan dikindirmiştim şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu noktadan böyle dikindirdik. Buradan dikindirmiştik. Şu şekilde. Buraya da dikindirmiş olduk. Şimdi ben burada işteğit çemberinin yarıçapının R olduğunu bulduğuma göre buralar gördüğünüz gibi R'yi de 6 bulduk. O 6'yı direkt yazıyorum. Yani buralar gördüğünüz gibi 6 olmuş oldu. Şu uzunluğumuz da toplamda 6 olmuş oluyor. Şimdi geriye kalan uzunlukları yazarsanız AB uzunluğu toplamda 18 olduğu için şu parça 12 kaldı. Burası 12 ise burası da 12'dir eşit olduğu için. Burada BC uzunluğu toplamda 30 olduğu için şuradaki kısma gördüğünüz gibi 30 eksi 12'den 18 kalmış oluyor. Yine benzer şekilde şu parçada eşit olacağından şurası da 18 oldu. Şimdi şuradaki 6'nın olduğu kısmı siliyorum şimdilik. Şimdi bize x lazım burada. Şu dikmenin ayağına da örneğin h diyelim şuraya. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki IDC dik üçgenine göre hareket edersek, yani şuradaki dik üçgende dikten dikinildiği için orada öklit yapabilirim. Bize şuradaki parça lazım. O parçaya da örneğin A diyorum. Buradan dikten dikinildiği için öklit var. Öklit yardımıyla hesaplarsanız gördüğünüz gibi öklitten 6'nın karesi eşittir A çarpı 18 oluyor. 6'nın karesi 36. 36'yı 18'e bölersem A da buradan gördüğünüz gibi 2 olmuş oldu. Buradaki A değeri 2 olduğuna göre bize soruda DC uzunluğunun tamamını soruyor. X uzunluğu DC olduğu için 18 artı 2'den toplam DC uzunluğu 20 olmuş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.